Evet sevgili öğrenciler, bu videomuzda iki bin yirmi beş L G S matematik için kitap önerisinde bulunacağım. Evet, ilk başta konu anlatım kitapları olarak incelersek, genellikle piyasada zaten en fazla kullanılan, satılan kitaplar benim duyduğum en azından bunlar. Hiper Zeka genellikle okullarımda çok fazla kullandım. Hiper Zeka konu anlatım kitabı olarak çok uygun. Fenomen yayınlarını e, konu konu fasikülleri var. Bunları sadece özel derslerimde kullandım ama okullarda kullanan çok fazla öğretmenimiz var. Soruları çok güzel. Basitten zora da konu anlatımlı gayet uygun. Hibrit yayınlarını bu sene okulumda kullanıyorum. Okulla, e, gayet de rahat, basitten zora doğru. İçinde yeni soruların da olduğu gayet güzel bir kitap. Kerim Hoca Matematik Alıştırmalı Soru Bankası bu sene yeni çıktı. O kitabı özellikle aldım, inceledim ve soruları gayet güzel. Kullanılması tavsiye edebilirim. MUBA Başarı. Bunu da geçen sene özel ders öğrencim için kullanmıştık. Bunun soruları da gayet güzel. Bunlardan bir tanesini seçmeniz bence sınav için yeterli olur. Bunları çözüp aldıktan sonra herhangi birini alabilirsiniz. Arkasındaki yeni nesil soruları çözebiliyorsanız bir sonraki statümüze, yani yeni nesil soru kitabına geçebilirsiniz. Baktınız çözemiyorsunuz. Alıştırmalar biraz daha yapmanız gerekiyor. O zaman bunlardan iki tanesini alabilirsiniz. Ama genel itibariyle bir tane almamız yeterli oluyor. Evet, bir sonraki aşamaya gelirsek soru bankası kitabı. İlk önce konu anlatım kitaplarını çözdünüz. Onun arkasındaki yeni nesil soruları çözdükten sonra çözebildiğinizi anladınız. Bunlardan bir tanesini almanız yeterli olur. Bu hız yayınlarının soru bankasını öne-, önerebilirim. Bu yine basitten zora doğru. Fenomen A. Dikkat edin, bu Fenomen A ve Fenomen B var, birbirinden farklı. Fenomen A'da basitten zora doğru yarısı normal yarısı yeni nesil sorulardan oluşuyor. Zoom yayınları Günay Zoom yayın Günay yayınları Zoom kitabı. Bunu da geçen sene kullanmıştım. Sorular çok güzel, çok orijinal sorular var. Bazı sorular yeni neslin seviyesinin üstünde, yani zorlayıcı olarak kabul edilebilir. Onu da tavsiye ederim. L G S Matematik Av Yayınları. Bunu da iki sene önce okulumda kullanmıştım. Sorular çok güzeldi. Bunun ekstrası olarak ünite sonunda yirmi sorudan oluşan sadece okul ünitedeki konularla ilgili olan denemeler vardı. Bu da soruları gayet orijinal ve sınava uygundu. Bunlardan birini aldınız. Baktınız çözebiliyorsunuz. Çözebiliyorsanız bir sonraki aşamaya geçebilirsiniz. Ama çözemediğiniz durumlarda bunlardan iki tanesini alabilirsiniz. Karar tabii ki sizin.
Evet, yeni nesil soru bankasına gelirsek. Burada çok fazla piyasada kitap var. Benim kullandığım ve öğrencilerime önerip de öğrencilerden bana geri dönüt olarak gelen çoğu kitabı yazdım. Sadece burada Usta İşi Matematik var. Kerim Hoca'nın. O bu sene çıktığı için öğrenci önerip de öğrencilerden geri dönüt alamadım. Ama incelediğim zaman soruların çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Burada seviyemize göre yani dört yüz istiyor, puan istiyorsak sınavdan bunlardan bir tane almamız yeterli. dört yüz otuz dört yüz kırk üstü puan istiyorsak iki tane üç tane alabiliriz. dört yüz elli ve üstü istediğim zaman bu kitaplardan dört tanesini çözmemiz gerekiyor bence en azından. Evet, burada Mozaik yayınlarının çözülebilir soruları var. Tamamı yeni nesil sorulardan oluşabilir, oluşuyor. Sorular gayet güzeldir. Sınava uygundur. Tabii ki bunlar eski senaryoya göre, yani iki bin yirmi dörde göre değil de iki bin yirmi üçe göre hepsi yeni sorular, sorulardan oluşuyor. Hatırlarsanız iki bin yirmi dört yılında yapılan L G S sınavında Milli Eğitim artık yirmi sorunun yirmisini yeni nesil değil de yedi sekiz tanesini kazanım tarzı sorulardan soruyor. O yüzden hedefi yüksek olanların bu kitapların çok fazla çözmesi gerekiyor. Bu sene de yine Milli Eğitim'in Milli Eğitim'in konuşmalarından anlayacağımıza göre kazanım soruları da sınavda olacak. Yani yarı yarıya, yani ben on soru yeni nesil, on soru kazanım testi tarzı basit seviye bekliyorum. Sinerji yayınları, bunda birkaç tane öğrencimi kullanmıştım. Soruları gayet güzel. Süper nitelik yayınları, bu biraz hedefi yüksek olanların özellikle çözmesini isterim. dört yüz kırk dört yüz elli üst bandı. Mem demeden sekizinci sınıf matematik kondisyon üçgen yayınları. Bu kitabı bir öğrencime almıştım. Almıştım demeyeyim, tavsiye etmiştim. O almıştı. Sorularının yarısından çoğunu ben çözdüm çünkü seviyenin bir tık üstündeydi ama soruları çok orijinaldi. Hedefi yüksek olanlar, yani yine dört yüz kırk dört yüz elli üstü olanların bence M E B demeden matematik soru bankasını çözmesini tavsiye ederim. Fenomen B. Zaten bu kitap biçilmiş bir kaftan. M E B'in örnek sorularının piyasadaki çoğu olan sorunun benzerlerinin içinde var. İçinde çok güzel sorular var. Bunu çözen öğrencilerin zaten matematikte ben on üç on dördün altına düştüğünü görmedim. Hedefimiz orta bir seviye ise, yani dört yüz ile dört yüz elli arası ise Fenomen B çözmemiz bize yeterli olur. Ama onun üstü hedeflerimiz varsa bunun yanına iki üç tane de kitap eklememiz gerekiyor. Evet, hedefi yükseklerde olanlar için Sinan Yayınları'nın, Sinan Kuzucu Yayınları'nın matematik kitaplarını önerebilirim. Bunda iyi olan öğrencilerin çözerse daha iyi olur çünkü soruları biraz başlangıç itibariyle zor gelebiliyor ama yeni nesil soru çözebilenlerin çözmesini özellikle tavsiye ederim. Soruları çok güzel.
Okyanus Master, bunun soruları bir tık zor geliyor ama yine hedefi yüksek olanların çözmesi gereken sorulardan biri. Bence hedefi dört yüz kırk ve dört yüz elli puan üstü olanların bu kitaplardan en az iki üç tanesini çözmesi gerekiyor. Tabii hedefi dört yüz seksen beş yüz arası olanların bu kitapların çoğunu çözmesi bence öğrencinin yararına olur. Evet, denemeye gelirsem genellikle otuz iki hafta denemesi başlangıç itibariyle öneriyorum. Yani bir tane konu anlatım kitabı, bir tane normal test kitabı, bir tane yeni nesil, bir tane güçlendirilen matematik veya otuz iki hafta olan bir deneme alırsanız normal itibariyle sınavdan dört yüz ve dört yüz elli puan arasında bir beklenti ol-, oluşabileceğini söyleyebilirim. Hedefiniz yüksekse bunlardan daha fazlasını alabilirsiniz. Ankara güçlendiren otuz iki hafta çok tavsiye ederim. Geçen sene kullanmıştım. Bumerang da aynı ayarda diye kabul edebiliriz. Kondisyon L G S matematikte onun ayarında otuz iki hafta gibi düşünebiliriz. Basitten zora doğru soruları ilerliyordu. Diğerlerine bakarsam yine Sinan Kuzucu'nun yirmi sarmal denemesi geçen sene öğrencilerim çözdü ve sonucunda verimli sonuçları aldık. Elit Karma L G S matematik denemesi. Bu da karışık bir şekilde deneme var. Onu da almanızı tavsiye edebilirim. Mozaik Yayınları'nın yirmi matematik sınavı. Bu genelde bir sarma sarma sonra genel deneme halinde oluyor. otuz iki haftalardan bir tane almanız yeterli olur. Onun haricinde hedefinize uygun olacak şekilde bu kitaplardan bir iki tane daha çözmeniz sizin avantajında olur. Şunu kesinlikle ben tavsiye etmiyorum. Bir yayının bütün kitaplarını alıp başka hiçbir yayını çözmemeniz bence sizin için dezavantaj oluşturabilir. Çünkü o bir grup, yani bir kitabı bir öğretmen değil birkaç öğretmenin hatırla-, hazırladığını düşünürsek fazla bakış açısını, farklı bakış açılarına sahip olmamız için bence farklı yayınların kitaplarını çözmeniz yeterli olur. Bir yayının iki tane kitabını alın. Sonra farklı yayının kitaplarını alırsanız sizin sorulara bakış açınız değişmiş olur. Hedefi dört yüz olan öğrenciler dediğim gibi bu kitaplardan birer tane alması yeterli olur. Hedefi dört yüzden yukarı doğru çıktıkça yeni nesil ve sondaki denemelerden ikişer tane öğrencinin alması öğrencinin yararına olabilir. E şunu kesinlikle yapmayın. Seviyenize uygun olmayan direkt yeni nesil soru bankalarından başlayıp da moral motivasyonunuzu bence bozmayın. İlk önce basitten zora doğru olacak şekilde sorular çözün. Yeni nesil soru çözebildiğinize emin olduğunuz zaman bu kitaplardan veya bu kitapların benzerlerinden internette çok fazla sayıda soru var, kitaplar da var. Bunları çözerseniz avantajlı olur. Tabii Milli Eğitim'in son dönemdeki açıklamalarını dikkate alırsak Milli Eğitim iki bin yirmi dört yılında yapılan L G S sınavında yedi sekiz tane kazanım sorusu sordu. on bir on iki tane, on üç tane artık yeni nesil sordu diyebiliriz. Artık matematikte biraz yumuşamaya gidildiğini söyleyebiliriz. Bu kitapları çözmemiz yeterli mi? Tabii ki yeterli olur ama Milli Eğitim'in yap-, bu sene içinde yapmış olduğu burslu, bursluluk sınavı olur ve başka herhangi bir sınav olur. Bundaki soruları inceleyin.
Örnek yazılar yayınlanıyor iki senedir artık. Bunları da öğrencilerin çözmesi önemli. Ama özellikle bence ders kitabındaki soruları öğrenciler özellikle çözmesi gerekiyor. Çünkü Milli Eğitim ilk defa ders kitaplarına az sayıda olsa da yeni nesil sorular koydu. Bence soruların genel itibariyle geçen seneki gibi basit ve orta seviye şeklinde olacak. Öğrencilerimizi çok fazla zorlayan soru olacağını düşünmüyorum ama iki üç tane eleyici soru olması gayet normal. Bu kitaplardan istediğinizi dediğim aşamada alabilirsiniz. Onun haricinde ders kitaplarınızı ve Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu yazılı senaryolarını çözerseniz bence matematikte başarısız olacağınızı düşünmüyorum. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.